Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere kuzenimin hesabındayım.
Glad you ain't my kid.
Ondan hesabını aldım. Bu hesabı sizlerle birlikte maxlamaya çalışacağız. Şöyle göstereyim. elli sekiz tane karakteri var. Bu şekilde. Belli maksimum seviye. Ve görmüş olduğunuz üzere beş tane de efsanevisi var. Spike, Crow, Meg, Surge ve Chester. Şu anda Amber'i de açıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Kit, Cordelius ve Sandy ve Leon açık değil efsanevilerde. Gizemliler açık değil. Ve beş tane de destansı açık değil. Sizlerle birlikte onları açacağız. Daha doğrusu açmaya çalışacağız gördüğünüz üzere. Ee, aşamalı da elmas bire çıktık. Onların da videosu gelecek. İlk olarak bronz, bölüm bölüm olacak. Gümüş ve altın. Hepsinin videosu hazır. Tekrardan sonra elmas kasacağız ama öncelikle e, şöyle göstereyim. Savaşçı yükseltmemiz gerekiyor. Bizde şu an altı savaşçı dokuz seviye ve bildiğiniz gibi elmasta on iki sev-, on iki tane dokuz seviye karakterimizin olması gerekiyor. Şu an o yok bizde, o yüzden karakterleri yükseltmemiz gerekiyor. on bir bin altınımız var. iki bin dokuz yüz doksan birde mücevherimiz var gördüğünüz gibi. Bu videoda şurada görmüş olduğunuz iki teklif alacağım. yüz seksen elmas ve beş bin mücevher. İlk olarak şu yüz seksen elmas alarak başlayalım. Şöyle arkadaşlar teklifleri aldım gördüğünüz gibi. Hesabın ismini değiştirmek istiyorum.
Come on, let's Come on, let's go, gang.
Bunu burada değiştireceğim. Bir isim önerileriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Onun dışında gördüğünüz üzere çok fazla mücevherimiz var. Kostüm alacağım. Mücevherle. Karakterleri de şöyle tekrar göstereyim. Yorumlarda bana yardımcı olmayı unutmayın.
Time to seal the deal.
Duruma göre bakalım, belki pest alırız. İhtiyaç duyarsak.
Bu şekilde. Böyleydi bu video. Hesabı tanıtmak için, sizlerden destek almak için fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Video çok kısa olmasın diye hemen hızlıca bir maç atalım kralla. Bilgisayarda oynamaya da pek alışık değilim ama telefonda olsaydı. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Sizden gelen geri dönüşlerle birlikte diğer videoda hesabın ismini değiştireceğiz.
I've got you in my sights.
Bir tane de kostüm alacağız mücevherlerle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.